Çarkıfelek tatlısı için 150 gram yumuşak tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu, aldığı kadar un. Şerbeti için efendim 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su, 1 dilim limon. Arasında kullanmak için ceviz tercih edeceğiz efendim.
Şimdi
Serpil'cim bana bir yoğurma kabı verirsen bir de tenceremi.
hemen veriyorum canım.
Şunları hemen şuradan
Sonrasında şefimin malzemelerini sayarım, en azından bir hamurumu toparlayayım.
Bu senin. Şunu şöyle.
Bir tencere de alayım şerbet için.
kaldırdık.
Dur canım. Yok ya, bunu sevmedim, dur.
Kesin sen asistanların yıkadığını beğenmedin şimdi.
Sevin. İçinde <laughs> bir tane yeşillik kalmış.
Ben anladım. Ben anladım. Bak böyle de dikkat ederiz içine.
Suyunu da.
Efendim böyle biz.
Şimdi sana bunu verdim.
Ha, bir de tencere istiyorum şerbet için, onu koyalım.
Hemen sana onu da verdim. Sana da şunu vereceğim. Gel.
Her şey temizleme olayımız <laughs> Serpil'le benim.
Ev ev.
Tipik ev kadını. Yapacak bir şey yok. Şerbetin için buraya alayım bir tencereyi.
Hemen verdim canım.
Sizi izlemek de çok keyifli buradan ya.
Ay çok teşekkür ederiz şefim.
Teşekkür ederim.
Sizin kadar olmasa da.
İnsan neşe doluyor ya. Bak, ekibin güzel, herkes pozitif.
<laughs> Öyleyiz gerçekten.
Allah'ımıza çok şükür.
Toz şekerimizin üzerine suyumuzu da ekliyoruz. Şerbeti klasik bir şerbet şeklinde hazırlayacağız. Burada ara ara karıştırsın Serpil'cim.
Bonfile hemen karıştıracağım.
İki tane tava istiyorum.
Şefim de tava istiyor.
İki tane. İki tane de.
Burada çok yoğun, çok yoğun bir listemiz var.
Bir de tavuğun da malzemelerini istiyorum.
Hemen ben başlıyorum efendim.
Altlarını yakalım mı bunları, ister misiniz?
Şöyle
Yok, birazdan yakacağız. İlk önce malzemeler.
Şuraya götüreyim o malzemeleri de.
çay bardağı yoğurt, çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurtamız var.
Tamam, hiç problem yok.
Şöyle yumurtaları tam yemek esnasında, yani kırma esnasında yıkarsanız daha iyi olacaktır. Biz öyle yapıyoruz. Yumurtalar yıkanmış. Şöyle tereyağımız var. Onu da alıyorum.
Şimdi yanına.
Tam restoran mutfağı havası yakaladık şu anda.
Evet, şu anda yetişecek.
Siparişler yetişecek.
Şefimin malzeme listesini hemen sayıyorum ben. Ellerimi bir yıkayayım, yumurta kırdım.
Sen sayıyorken ben de orayı toplayacağım. Emrah Şef, bu şey
Evet. Masa 4 hesabı istiyor bu arada.
Hesap ekran başındakilere gönderelim hemen.
hemen geldi hesap.
Evet, şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. İçerisinde şeker kullanmayacağız. Şekeri bir çay bardağı kullandık. Şöyle güzelce karıştırıyoruz.
Osman Şef, bu da burada tamam.
Tamam.
Yoğurt, sıvı yağ kullandık. 2 adet yumurtamızı koyduk. Yumuşamış tereyağımızı içerisine aldık. Bu aşamada irmiğimi koyuyorum. İrmik tatlının böyle bir tık daha dişe gelir ve lezzetli olmasını arttırıyor. Şöyle bakın. Güzelce karıştırdım. Bu aşamada yavaşça unumdan ve kabartma tozumdan koyuyorum. Sonrasında şefim hangi tarifi yapıyoruz?
Acı, ekşi, tatlı bonfilemiz.
Oo, hepsi bizde diyorsun. Evet, ben hamurumu yoğururken şefim de bir yandan etlerini, sebzelerini doğramaya başlamış bile. Acı tatlı ekşi bonfile için 300 gram dana bonfile, 3 adet acılı şili biberi, 1 adet kuru soğan, 1 diş sarımsak, yarım çay bardağı bal, yarım limon, 3-5 yaprak da nane kullanacağız efendim. Şimdi ben hamurumu yoğurayım. Şuradan bir eldiven alacağım.
Nermin bu olsun mu bizim tatlı için tepsimiz yağlayayım?
Bence olur.
Evet.
Problem yok.
Bu arada Osman Şef fırında gözüm. Buraya bir görün isterseniz.
Tamam.
Oo, kaşarlar erimiş.
Doğru, doğru olanı yaktık hemen.
Allah'ım sana geliyorum.
Kaşarlar erimiş. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl?
Şöyle yoğuruyorum.
Of of, yıkılıyor. Ortalık yıkılıyor.
Hamburgercilerde böyle siyah eldiven takarlar ya, öyle hissettim şu an kendimi, böyle hamburger.
Sen morunu niye almadın?
<laughs> Olsun, bugün bu geldi elime.
Emrah Şef'in eldiveninden.
Emrah Şef'in eldivenlerinden.
Aa Osman Şef özür dilerim. <laughs>
Hay, sizin miydi bu?
Afiyet olsun.
Aha. Şefim, aldım eldivenlerinizden.
Afiyet olsun. Lezzetli tarifler için her şeyi kullanabilirsiniz.
Değil mi? Bak şef işte ya. Seviyoruz böyle şeflerimizi.
Ben bir yağ rica edeceğim ama.
Tabii.
Mümkünse sayın şefim.
Şöyle güzelce yoğurduk.
Buyurun efendim. Ne demek?
Hamuru toparlıyoruz. Bir de bir bereketli oluyor bu tatlı.
Yetişeceğim size.
Tamam.
Gerçekten efsane. Şefim, tabii şefim, ben bitirdim.
Ben anlatım yapayım mı?
Siz geçebiliriz.
Tavanın dibine birazcık yağımızı döktük. Hatta alayım şişeleri şunları.
Verdim. Hı hı.
Yağ biraz ısınır ısınmaz ilk önce. Eti bilerek bonfile tercih ettim.
Hı hı.
Hem hızlı piştiği için hem yumuşak olduğu için.
Hı hı.
Normalde etin neresinin olduğunu bilmiyorsanız ya da kurbandan kalan bir etimizden yapacaksanız bu ürünü ilk önce eti mühürleyerek de başlayabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben şu anda mühürleme yapmayacağım.
Tamam.
Direktman soğanlarımı aldım.
Oo, süper.
Soğanlarımı atıyorum.
Şerbetli soğan yaptık.
Aha!
Aa, şerbetli soğanlı güzel bir lezzet.
Şerbetin içine soğanı düşürdük.
Bakın hemen yakaladım.
Evet. Şimdi tatlımızın hamuru hazır.
O orada devam ediyor.
Şöyle göstereyim tatlımızın hamurunu.
Bir tahta daha var mı?
Tabii.
Şöyle bakın, kıvamı tam olarak bu. Güzelce yoğurduk.
Çay değil o. Bal.
Çay.
Çay zannettiler bal.
Evet. Aa! Oluyor, böyle şeyler oluyor.
Mustafa abim yaşlandı ya.
O çay değil, o bal.
Yaşlandı ondan. Halbuki kimse bal.
Ama onu Emrah,
İşte dedim yaşlılıkla gözü görmüyor galiba. Sana kapak verecektim Nermin.
Mustafa abime elleme, gebertirim seni Serpil.
Hep o bana söylüyor Nermin.
Olsun, Mustafa abime laf yok.
Soğan, sarımsak.
Evet, şöyle bezeleri yapıyoruz Serpil'cim.
Tamam ben ceviz koyayım içine, ne yapayım ben? Bana da söyle.
Ha, ben şekile geçeceğim.
Gel.
Kapağımı getirdin. Şöyle.
Ben de açık ceviz koyup yuvarlayıp sana geri vereyim.
Birer tane mi koyacağız?
Azıcık azıcık.
Tamam.
Gel.
Şöyle.
Avucumda yapacağım.
Şimdi sana yetişeceğim.
Biz ceviz koyuyoruz. Normalde ceviz yok.
Çok değişik şeyleri var. Onu kavuranlar var. Biz yapmıştık hatırlıyorsan.
Evet evet, çarkıfelek tatlısı. Şöyle yuvarlayıp şöyle bakın. Ortasına ceviz falan koymayacak mıyız?
Ben sakladım. O parmağımızı koyduğumuz yere de çıkışta fıstık koyalım biz.
Tamam.
Yüksel abi oradan şey yapacak ama fıstık koyalım azıcık.
Evinizdeki su kapağını bu aşamada değerlendirebilirsiniz.
Mis.
Şöyle bir tane daha şekillendiriyorum. Şöyle hafif bastırıyorum. Şu şekilde bakın. Şefim görüyor musunuz?
Çok güzel oldu.
Hanımların bulmuş olduğu yöntemi. Görüyor musunuz?
Hiç kalıba gerek yok bak.
Hiç kalıba gerek yok.
Yani bir hanımefendi zaten çok yeteneklidir. Hanımların genelinde vardır bu özellik.
Evet.
Rabbim onları yetenekli olsunlar diye yaratmış.
Evet.
Bir de pratik yöntemler bulsunlar diye.
<laughs> Değil mi ya? Gerçekten bazen bir giriyorum.
Normalde bizim sektörümüzde çok fazla bayan yok ki çok isterim daha fazla olsunlar, daha fazla içeride olsunlar ama
Evet.
Hı hı.
biliyorsunuz endüstriyel olduğu için daha ağır şartlarda
Zor.
Hı hı.
çalışıyoruz.
Çok.
Çok başarılı.
Ama çoğu yeniliğimizi ve pratikliğimizi biz de hep hanımlardan kopyalayarak yapıyoruz.
Heh.
Bu gerçektir yani, bu bilgiyi buradan rahatlıkla verebiliriz.
İşte helal olsun. Helal olsun şefim.
Bir de şimdi şöyle de bir şey var tabii. Neticede sizin konuğunuzum. Ondan dolayı da hanımlarla ilgili ne söylersem dikkat ediyorum bugün.
Heh, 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 bu da güzeldi şefim.
<laughs> Bu bir şaka tabii ki.
Bu da güzeldi.
Normalde de hakikaten başımızın tacı. Her kulvarda buradan sizin yanınızdan da söz verelim.
Allah razı olsun. Öyle. Öyle. Erkeklerin yeri ayrı, hanımların yeri ayrı.
Hanımlarla ilgili
Yeter ki mutluluk olsun, huzur olsun, güzellik olsun. Birbirimizle iyi yaşayalım, değil mi şefim?
yapacağınız her organizasyona full time destek vermeye daima hazırım.
Oo, süper.
Oo.
Bunu da duyduk, güzel oldu. Teşekkür ediyoruz. Çok zarifsiniz.
Evet, şu kısımda ben de hemen buraya geçeyim. Soğanlarımı attım, peşinden
Tamam.
Güzel oldu.
biber, daha sonra limon.
Hamur iyi oldu.
Limonun içini doğramıştım. Ve buradan şimdi etlerimi alıyorum.
Evet.
İçine etlerimizi ilave ettik. Serpil Hanım'ı gene bir rahatsız ediyoruz. Kaşık nerede diyoruz.
Şurada şefim hemen.
Hemen
Osman Şef, ben bu arada arkadakinde gözüm.
tahta kaşık.
Korkuyorum onun başına bir şey gelecek Nermin'e.
Onun başına hiçbir şey gelmez. 180'de kontrollü ısıdır bu. Şef eğer peyniri vesaireyi denemediyse, daha önce bilmiyorsa kontrollü atım yapar. Bu da biraz bugün öyle oldu. Bu tarz ürünlerde, yemeklerde de aslında bunu daha önce gösteren de olmuştur diye inanıyorum.
Hı hı.
Soteleme vardır bizde mutfakta. Tavadan ürünü atmamak için küçük bir bilek hareketimiz vardır. Sağ ya da sol hangi koldaysanız aldınız.
Hı hı.
Aslında burada tek yapmanız gereken omuzdan bileğe gücü vermek, tavayı önden geriye hızlı bir şekilde çekmek.
Aynen.
Hem ürünleri dağıtmadan sotelersiniz, kaşıkla ezmeyerek, parçalamayarak, hem de
Evet. Hı hı.
Artık ben de soteliyorum, ben de evde şefim diyebilirsiniz.
Diyebilirsiniz. Doğru. Bir de tavayı çok yükseğe kaldırmayın. Bu esnada ki soğumasın.
Ay.
Bunun da bir yöntemi var aslında, onu da söyleyeyim. Çok güzel bir konuya değindiniz.
Aa.
Biraz yükseğe kaldırmanın mesela tavuk ürünlerinde çok etkisi vardır.
Hı hı.
Tavuk hemen kızarmasını istiyorsanız soteleme işlemini daima yukarıdan yaparsanız ilk önce içindeki sebzeleri pişirmiş olursunuz.
Hı hı. Süper. Evet, bizim de çarkıfelek tatlımız böyle nakış gibi işiyoruz.
Bu arada
Bildiğiniz efendim evde bir su kapağını alıyorsunuz. Su kapağını aldıktan sonra tatlınızı yuvarlayıp içerisine cevizinizi koyuyorsunuz. Şöyle azıcık basıyorsunuz. Parmak ortada, bakın efendim. Şöyle döndürüyorsunuz.
Vallahi. Ellerine sağlık.
Vallahi senin de eline sağlık.
Vallahi çok güzel oldu anneanne.
Şık şık. Hem pratik hem de güzel bir tatlı önerisi. Orta kısmına da çıktıktan sonra fıstığımızı koyacağız efendim. Aman Allah'ım, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün ziyafet var. Kaç menü bugün, kaç çeşit var? 7 oldu mu? 7 var mı?
6, 7.
7.
Bulgur da yaptık. 2.
Evet.
Evet.
Sayamıyoruz efendim.
7, 7.
7 çeşit menüyle karşınızdayız. Yok Yüksel, sakin ol. Sakin ol Yüksel.
Yarın 8 mi yapın dedi.
Yok, 10 çeşit.
Allah verme yarabbim.
kabul. Görüyorum ve arttırıyorum. <laughs>
Yüksel yeter, yeter. Böyle tarifleri detaylı anlatmak çok önemli. Kızdırmayalım ekran başındaki kıymetli izleyicilerimizi. Evet.
Birazcık sotelemeyi tamamladıktan sonra içerisine hemen nane yaprakları.
Hı. Oo, nane. Aroma efsane olacak diyorsun yine şefim.
Kısayım yani.
Evet efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda son dakikalara giriyoruz.
Hani
Aa Nermin.
Son dakikalara giriyoruz artık.
Hamura bakar mısın?
Evet, hamurla feci bir bağ kurdunuz.
Aa. Vallahi.
İşte <laughs> son dakikalarda şöyle efendim, güzelce
Fazla ter. Son 2 mi Nermin?
son iki.
Ah, bunu da verdim bir tane.
Ben tam bir tane yaptım elimde.
Ha tamam, o zaman bunları şöyle mis gibi buzdolabı poşetini alayım.
Onu toparla, aynen evde yapıveririz artık bugün.
Şura götürsün yapsın annesi.
Aynen şura yapsın bugün.
Aa, Meral'cim otursun yapsın.
Şöyle güzelce şekillendirdik ve
Fıstığımız kalsın.
finish, finish. Evet efendim, önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına altı üst bir ayarda pişmesi için gönderirken efendim diğer tarifimize geçiyoruz.
Şef sizin salata devam etsin mi?
hemen bakalım üstünde kızarmalar başlamış mı?
Bence o güzel olmuş ya. Birazcık daha.
Erime tamam. Birazcık şimdi dereceyi arttırıp üstünü kızartabiliriz.
Tamam, ben o zaman öbür fırına gidiyorum.
Tamam.
200 dedim. Ben gittim.
Öbür fırına gidelim. Ben şurada elimi yıkayayım. Burada acı tatlı ekşi bonfile yapıyoruz efendim.
Şöyle burada soğanlarımızı soteledik şefim. Sonrasında ne yaptık?
Sarımsak, kırmızı acı şili biberlerimiz.
Sarımsağımızı koyduk. Evet.
Daha sonra etlerimizi attık.
Hı hı.
Peşinden de son olarak aroma için nane.
Of.
Birazcık daha sotelendikten sonra bal ilavemizi yapıyoruz.
Evet.
Tuz ilavemizi yapıyoruz ve afiyet olsun diyoruz.
Hı hı. Şimdi tavuğa geçmişiz.
Şimdi tavuğa geçtik hemen. Soğanlarımı doğradım.
Ben bir tavuğun kapağını vereyim.
Bunları ben attım oraya ya, kusura bakma.
Estağfurullah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.